Merhaba sevgili sekizler. İkinci konumuz DNA ve genetik kod. DNA ve genetik kodu 7. sınıftan da biraz biraz duydunuz. Öncelikle nerede bulunduğundan başlayalım. Hücreden başlayalım istedim. Hücre zarı, zarın içerisini dolduran yumurta akı kıvamında sitoplazma adında sıvımsı bir yapı vardı. Ve çekirdeğimiz merkezdeydi. Çekirdekte ise kromatin ağı adı verdiğimiz yapılar vardı. Peki bu kromatin ağı nasıl oluşur? DNA'nın özel proteinlerle sarılmış haline kromatin ağı denir. Kromatin iplikler denir ya da. Bu bizim hücre modelimiz. Peki asıl konumuz, yani kromatin ağını oluşturan DNA nedir? DNA çekirdekte canlının genetik yapılarının kodlu olduğu birimdir. DNA özel proteinlerle sarılarak kromatin ağı halini alır. Kromatin ağı ise kısalıp kalınlaşarak kromozom adını alır. Peki kromatin ağı ne zaman kromozom haline dönüşür? Hücre bölüneceği zaman kısalır, kalınlaşır ve daha gözle görülebilir bir yapı olan kromozom adını alır. Burada basit bir DNA modeli var. Bakın DNA neye benziyor? Bir yangın merdivenine benziyor. Nelerden oluşuyor? Çift zincirlerden oluşuyor. Zincirin bir tanesini siyahla, bir diğer zinciri ise kırmızıyla çizdim. Bu da çift zincirli olduğunu ve şekilde gördüğünüz yangın merdiveni şekli de sarmal yapıda olduğunu gösteriyor. Yani DNA için çift zincirli sarmal yapıdadır diyebiliriz. Yangın merdivenine benzer diyebiliriz. DNA'yı biraz daha incelemeye çalışırsak DNA'nın genlerden oluştuğunu görüyoruz. Peki genler nedir? Genetik bilgilerimizi taşıyan yapılara gen diyoruz. Yani göz rengimizin geni, göz yapımızın rengi, kaşımızın şeklinin geni. Bunların hepsi birbirinden farklı nükleotitlerle oluşur. Peki gen dediysek o zaman nükleotitlerden de bahsetmek lazım. Genle ilgili şurada yazdığım ifadeyi de hemen okuyuvereyim. DNA'nın canlıya özgü tüm kalıtsal özelliklerinin şifrelendiği ve bu özelliklerinin taşıdığı bölümlerdir. Genler nükleotit dizilerinden oluşur. Nükleotitler bir araya gelerek genleri oluşturur. DNA için ise şurada başka bir açıklayıcı ifade var. Hücrenin yönetici moleküldür. Yani yaşamsal faaliyetlerini yönetir. Ne gibi? Sistemlerimiz gibi solunum, boşaltım, dolaşım, sindirim, üreme gibi yaşamsal faaliyetlerimizi yönetir DNA.
DNA genlerden oluşur. Genler de nükleotitlerden oluşur dedik. Nükleotitler nedir peki? Genleri oluşturan dizilerdir. Yani DNA'nın en küçük yapı taşıdır nükleotit. Peki bu yapı taşında daha küçük parçaları var mı? Var. Nükleotitlerin yapılarında fosfat, deoksiriboz şeker ve organik bazlar var. Organik bazlar dedim çünkü 4 çeşit organik bazımız var. Organik baza göre nükleotitlerimiz isim alıyor. Ne gibi bunlar? Organik bazlarımız 4 tane demiştik. Adenin bazı, timin bazı, guanin bazı ve sitozin bazı. Adenin bazını A sembolüyle, timin bazını T sembolüyle, guanin bazını G sembolüyle, sitozin ise C sembolüyle ya da S sembolüyle gösterebiliyoruz. Nükleotitlere teker teker bir bakalım. 4 çeşit nükleotidimiz var. Bu çeşitlilik bize canlılar arası çeşitliliği kazandırmıyor. Daha sonra tekrar söyleyeceğim. Bu dizilimler bize canlılar arası çeşitliliği sağlıyor, farklılığı sağlıyor. Şimdi nükleotitlerin yapılarına bakalım. Bir nükleotitte ne bulunuyor demiştik? Fosfat, deoksiriboz şeker ve bir organik baz bulunuyor demiştik. Burada bulunan organik baz adenin bazı. Öyleyse bu nükleotidin adı adenin nükleotidi. Buraya bakalım. Fosfatı var, şekeri var, güzel. Farklılık sağlayanlar neydi nükleotitler arasında? Bazlardı. Buradaki baz timin bazı. Öyleyse fosfat, şeker, timin bazı bir araya gelerek timin nükleotidini oluştururlar. Bir diğer nükleotidimiz ise fosfat, şeker. Tamam, farklılık sağlayan guanin bazı. Öyleyse bu nükleotidimizin adı da guanin nükleotidi. Geldik son çeşidimize, fosfat, şeker ve sitozin bazı. Öyleyse sitozin bazı varsa bu nükleotidin adı da sitozin nükleotiddir. Evet, not olarak söyledim. Okuyayım. Nükleotitler birbirine organik bazlarla bağlanırlar. Adenin ile timin bağı yapar, guanin ile sitozin bağı yapar. Doğru bir dizilimde hiçbir zaman adenin bazı guanin ya da sitozinle bağ yapmaz. Adenin her zaman timinle, timin her zaman adeninle bağ yapar. Bu bağ ikili bağdır. Guanin sitozinle, sitozinle her zaman guaninle bağ yapar. Bu bağ da üçlü bağdır. Yani adenin ve timin bazları arasında ikili bağ, guanin ile sitozin bazları arasında üçlü bağ vardır. Aşağıda bir örneğini yaptım. Bir nükleotit dizilimim var. Bir adenin nükleotidi kiminle bağ yapacak? Bir timin nükleotidi ile bağ yapacak. Bir sitozin nükleotidi kiminle bağ yapacak? Guanin nükleotidi ile bağ yapacak.
Çekirdek içindeki genetik materyali küçükten büyüğe doğru sıralayalım şimdi. Ne demiştik? DNA'nın en küçük yapı taşı nükleotidlerdi. Nükleotidler bir araya gelir genleri oluştururdu. Kaşımızın şekli, gözümüzün rengi, gözümüzün şekli, kulak memesinin ayrık ya da bitişik olması, bunların hepsi genlerde kodluydu. Genlerimiz bir araya geliyor ve yangın merdiveni şeklindeki çift zincirli sarmal yapıya sahip olan DNA'yı oluşturuyordu. DNA özel proteinlerle sarılır. Kromatin iplikleri, kromatin iplikler ise kısalıp kalınlaşır ve kromozomu oluştururdu. Şimdi bu küçükten büyüğe olan yapıyı büyükten küçüğe olarak sıralarsak akılda kalıcı bir kodlama yapmış oluyoruz. Mesela en büyük yapımız kromozomdu. Kromozomu oluşturanlar DNA'ydı. DNA'yı oluşturan genler, genler ise nükleotidlerden oluşuyordu. Hepsinin baş harfini aldığım zaman K, D, G, N. Kedi gen ya da kedi geni bizim kodlamamız oluyor. Ne için? Genetik yapıyı oluşturan faktörlerin büyükten küçüğe sıralamasını öğrenmek için. Az önce söylediğim şey çok önemliydi. Buraya da yazmak istedim ve bir kez daha söylemek istiyorum. Nükleotitlerin çeşitleri her canlıda aynıdır. Yani her canlıda 4 çeşit nükleotit bulunur. Adenin nükleotidi, timin nükleotidi, guanin ve sitozin nükleotitleri. Bunlardan başka çeşit nükleotit yoktur. Dolayısıyla her canlıda 4 çeşit nükleotit varsa nükleotit çeşitliliği canlılar arasında farklılık oluşturmaz. Peki nükleotit çeşitliliği canlılar arasındaki farklılığı sağlayamıyorsa ne canlılar arasındaki farklılığı sağlar? Dizilim, yani nükleotit dizilimi ve nükleotit sayıları, nükleotit sayısı ve DNA'daki dizilimi canlılar arasındaki farklılığı sağlar. Bu dizilim ne kadar birbirine benziyorsa canlıların akraba olma olasılığı o kadar fazladır gençler. Şimdi DNA'nın kendini eşlemesine bakalım. Şurada gördüğümüz çift zincirli sarmal yapı, yani bir DNA modeli, mavi ve kırmızı olmak üzere iki zincirden oluşuyor. Şimdi bu zincire daha büyük bakalım. Bu zincir nelerden oluşuyordu? Alt alta dizilimlere gen diyebilirdik. Genler nelerden oluşuyordu? Nükleotitlerden oluşuyor. Fosfat, şeker, timin, timin nükleotidi. Fosfat, şeker, guanin, guanin nükleotidi. Fosfat, şeker, sitozin, sitozin nükleotidi. Bakalım karşı tarafa. Timin nükleotidi kimle bağ yapmış? Adenin nükleotidiyle bağ yapmış. İkili bağ yapmış. Güzel. Guanin kiminle bağ yapmış? Sitozin nükleotidiyle bağ yapmış. Üçlü bağ yapmış. Evet. Sitozin kiminle bağ yapmış? Guanin nükleotidiyle bağ yapmış. Üçlü bağ yapmış. Güzel.
Şimdi DNA kendisini nasıl eşleyecek? DNA kendisini eşlemeden önce açılması lazım. Nereden açılacak? Bu üçlü ve ikili bağların bir fermuar gibi birbirinden ayrılmasıyla açılacak. Bu da enzimler yardımıyla olacak. Yani enzimler yardımıyla karşılıklı nükleotidler arasındaki bağlar ayrılacak. Sonra bir fermuar gibi bu açılım gerçekleştikten sonra açılan uçları sitoplazmada, mesela şu sitozin bu tarafa, guanin bu tarafa geldi. Sitozin yanı boş kaldı. Ne olacak o zaman? Sitozin yanına da sitoplazmada ya da çekirdekte serbest dolaşan nükleotidler gelecek ve bağlanacak. Bu nükleotitlere de biz tamamlayıcı nükleotidler diyeceğiz. Böylece açılan zincirlerin yanına yenileri geldiği için iki yeni zincir oluşmuş olacak. Yani iki yeni DNA oluşmuş olacak. Bu DNA'ların, iki yeni DNA'nın her ikisinin de bir zinciri eski DNA'dan geldiği için biri eski DNA'ya ait, diğer ipliği ise sitoplazma içerisinden tamamlayıcı nükleotidlerden oluşacaklar. Dolayısıyla böylece yeni oluşan iki DNA'nın bir ipliği eski DNA'dan oluşur, diğeri ise sentezlenen yeni ipliktir diyeceğiz. Şimdi bir fermuar gibi açılımı göstererek DNA'nın kendisini eşlemesini tekrar inceleyelim. Bakın bu eski DNA'mız, ilk DNA'mız. İlk DNA kendisini eşlemeye başlayacak. Çünkü atıyorum yaralandık. Yaralandığımız zaman eski deri, yani ölü deri yerine yeni derinin oluşması lazım. Ve bu derinin de eski deriyle birebir aynı olması lazım. Elimin üzerinde pek çok yaralar oluşmuştu ama elim hala aynı deriye sahipse demek ki yeni oluşan deri eski derinin birebir aynısı. Bu da ne demek oluyor? Aynı genetik yapıyla yeni hücreler oluşmuş demek. Bu DNA, diğer adıyla eski DNA ne olacak? Bir taraftan bir fermuar gibi açılırken, bakın bu taraf daha açılmamış, alt kısımdan açılmaya başlamış. Bir taraftan açılırken bir taraftan da turuncuyla çizdiğim yeni sentezlenen iplikler oluşuyor. Bunlar da nasıl oluşuyordu? Sitoplazma içerisinde serbest dolaşan ya da çekirdek içerisinde serbest dolaşan nükleotitler, tamamlayıcı nükleotitler açılan bu kısımlara hemen bağlanmaya başlıyordu. Model budur gençler. Bakın yukarıda fermuar hala açılmamışken, açılma aşağıdan başlamış çünkü aşağıda da hem açılıyor hem de yeni nükleotidler bağlanıyor. Eski DNA'dan gelen ipliklerimiz siyahla çizili, yeni sentezlenen ipliklerimiz ise turuncuyla çizili. Öyleyse açılma yukarıda da devam etti, bitti. Ne olacak o zaman? Tamamen yeni iki DNA oluşmuş olacak. Oluşan iki yeni DNA birbirinin aynısı.
Siyah iplik ve turuncu iplik. Bununla birlikte eski DNA'nın da birebir aynısı olacak. Bu da bir de nükleotitleri çizerek inceleyelim. Eski DNA modelimiz potasyum, şeker, timin, yani timin nükleotidi, adenin nükleotidi, guanin, sitozin, sitozin, guaninden oluşuyordu. Bu model açıldı. Yukarıdaki ilk basamağı açmadım. Şurada fermuar gibi göstermiştik ya, burada da fermuar gibi gösterim olsun diye. İkinci basamaktan açmaya başladım. Fosfat, şeker, guanin. Evet, bu tarafa geldi, fermuar açıldı. Fosfat, şeker, guanin oldu. Karşısında sitozin, şeker, fosfat vardı. O da açıldı, buraya geldi. Burası da açılmıştı daha öncesinde. Fosfat, şeker, sitozin. Diğer tarafta da guanin, şeker, fosfat var. Evet, açılım gerçekleşti. Şimdi yanlarına tamamlayıcı nükleotidler gelsin sitoplazmadan ya da çekirdekten. Sitozin yerine ne gelecek? Guanin, sitozin yanına guanin nükleotidi gelecek. Guanin nükleotidin yanına da sitoplazmadan serbest dolaşan sitozin nükleotidi gelecek. Karşı tarafta açılan ipliğe bakalım. Guanin nükleotidi yalnız kalmıştı. Yanına hemen guaninle kim bağ yapar? Sitozin bağ yapar. Sitozin nükleotidi geldi. Burada yukarıda sitozin nükleotidi açılımdan sonra yalnız kalmıştı sağ tarafta. Bunun yanına da hemen tamamlayıcı guanin nükleotidi gelecek. Şimdi inceleyelim. Bu sol taraftaki açılan, bu sağ taraftaki açılan zincir. Sol taraftaki açılan zincirle sağ taraftaki açılan zincir birbirine aynı olmalı demiştik. Guanin, sitozin, evet guanin, sitozin. Sitozin, guanin, evet sitozin, guanin. Oluşan iki yeni DNA eski DNA'nın birebir aynısı olması gerekiyor demiştik. Şimdi bu ikisi birbirinin aynısıysa bununla eskisini kıyaslayalım. Guanin, sitozin, evet guanin, sitozin, sitozin, guanin, evet sitozin, guanin. Ne oldu? Eski DNA ve yeni DNA'lar birbirinin aynısı oldu gençler. Mavi ile gösterdiğim kısımda sitoplazma ya da çekirdekten gelen tamamlayıcı nükleotidler yazıyor. Burada da ilk DNA'nın ilk basamağını açmadığımı, fermuar gibi açılımı göstermek istediğimi yazdım. Özellikle yazdığım şeyleri okuyorum ki yazılarım bazen okunmuyormuş. Evet, DNA'nın eşlemesini, kendine eşlemesini anlattık. DNA kendisini eşlemeden önce bir fermuar gibi açılıyordu. İki zincirin yanlarına yeni tamamlayıcı nükleotidler geliyordu. Bunlardan bahsettik. Şimdi peki bu olay niye gerçekleşiyor? Ondan bahsedelim. DNA neden kendisini eşliyor? Çünkü yaralandığımız zaman hücrelerimiz ölüyor. Ölen hücrelerin yerine de yeni hücrelerin oluşması lazım. Bu bir deri hücresi olsun. Ondan bahsedelim. Pek çoğumuz sık sık yaralanıyoruz ama işte kolumuzda, bacağımızda oluşan yaraların hemen iyileştiğini, burada tekrar yeni derinin oluştuğunu ve yeni derinin sağlıklı olan deriyle birebir aynı şekilde oluştuğunu, aynısının oluştuğunu görüyoruz. Bunun için de şunu söylememiz gerekir.
Demek ki yeni oluşan hücreler eski hücrelerin birebir aynısıymış. Hücrelerin birbirinin aynısı olabilmesi için aynı kalıtsal yapıya sahip olması, aynı genetik yapıya sahip olması gerekir. Öyleyse oluşan yeni hücrelerin genetik yapısı yani DNA'sı var olan eski hücrelerin yani bölünen hücrelerin DNA'sıyla birebir aynı ki bir farklılık yok eski deriyle yeni deri arasında. İşte bunu yapabilmek için eskisiyle yenisinin aynısı olabilmesi için DNA kendisini eşler. Aynı genetik yapıda iki hücre oluşturur. Bu da eski hücrelerle yeni hücrelerin birebir aynısı olmasını sağlar. DNA neden kendini eşler? Birbirine aynısı yeni hücrelerin oluşması için bu hücrelerin genetik yapıları yani DNA'ları birbirinin aynısı olmalıdır. Bu yüzden DNA kendini eşler ve aynı genetik yapıya sahip birbirinin aynısı yeni hücreler oluşur. Mesela yaralandığımız zaman eski deri yerine yeni deri oluşur. Bu deri eskisiyle aynıdır. Bu şu demektir. Yaralandığımızda ölen hücreler yerine etraftaki canlı hücrelerin bölünmesiyle yeni hücreler oluşmuştur. Oluşan bütün hücreler birbirinin aynısı olmalı ki yeni deride farklılık yok. Ayrıca yeni hücreler ölen hücrelerin de aynısı olmalı ki deri tamamlandığında yaralanan kısım ile yaralanmayan kısım arasında fark yine yok. Yani kalıtsal bilgiler DNA'nın kendisini eşlemesiyle korunmuştur. Gençler, burası çok önemli. Bir notum var. DNA eşlenmesi her zaman sağlıklı olmamayabilir. Hücre bölüneceği esnada DNA kendisini eşlerken zincirlerde hata olabilir. Eğer hata tek zincirde ise bu hatalar düzeltilebilir. Fakat karşılıklı zincirlerin aynı bölgesinde hatalar varsa bunlar düzeltilemez. Mesela timinin karşısı boş kalmış olabilirdi. Buna sitoplazmadan adenin bazı ya da nükleotidi gelerek buradaki hata düzeltilebilir. Yani çift zincirin aynı kısmında tek bir hata varsa bu düzeltilebiliyor. Fakat çift zincirin karşılıklı zincirlerinde aynı bölgede hatalar varsa bunlar düzeltilemiyor. Mesela burada bir hata yaptık. Neydi bu? Fosfatı var, şekeri var ama bazı yok. Yine karşıdaki zincirin aynı bölgesinde Baz yok, şekeri var, fosfatı var. Öyleyse ne olacak? Buradaki hata asla düzeltilemeyecek. Kalıtsal hastalıklara, genetik bozukluklara neden olabilecek sevgili gençler. Böylelikle ikinci ünitenin ilk konusunu yani DNA ve GENETIK KOD kısmını bitirdim. Bundan sonraki kısmım kalıtım olacak. DNA ile ilgili sorularınızı çözebilirsiniz sevgili gençler. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.